Gofret ile babası. Güneş yavaş yavaş yükseliyordu. Fare Susam oğlu Gofret'e "Yiyecek bulmaya gidiyorum ama gitmeden önce sana öğrettiklerimi tekrar et," dedi. Gofret ezberlediklerini sırayla söyledi.
Kapıyı arkamdan sıkıca kilitleyeceğim ve perdeleri kapatıp ışığı açacağım. Böylece güvende olacağım ve kedi beni bulamayacak.
Fare Susam, "Aferin," dedi. "Akıllı oğlum benim. Bir şey unutmadık değil mi?" Gofret unutmadıklarını söyledi. Fare Susam ceketini giyip aceleyle evden fırladı. Gofret sürgüyü taktı. Kapıyı kilitledi, perdeyi kapattı. Sonra birden hatırladı. Hızla cama vurdu.
"Dur!"
diye bağırdı.
"Bir şey unuttuk."
Ama fare Susam duymadı. Gofret tekrar cama vurdu. Tık tık tık.
"Baba!"
diye bağırdı.
"Bekle, çok önemli bir şey unuttuk."
Ama fare Susam duymadı. Duyduğu tek şey ağaçların arasından esen rüzgarın sesiydi. Gofret düşündü. Ne yapmalıydı? Kendi kendine
"Cesur olup arkasından gitmeliyim," "Kedi beni yakalayamayacak."
dedi. Gofret koşabildiği kadar hızlı koştu.
"Baba!"
diye bağırdı.
"Bir dakika bekle, çok önemli bir şey unuttuk."
Ama fare Susam çok uzaktaydı. Onu duymadı. Gofret daha yüksek sesle bağırdı.
"Baba, dur!"
Bu defa fare Susam durdu. Kendi kendine "Bu da neydi?" diye sordu. "Bir ses duyduğuma eminim. Bunun kedi olduğunu sanmıyorum. Ama yine de daha hızlı olmalıyım." Hoplaya zıplaya yoluna devam etti. Koşarak eski taş duvarın üzerinden geçti. Gofret biraz arkasındaydı. Gofret
"Hey!"
diye bağırdı.
"Çok önemli bir şey unuttuk."
Fare Susam yine durdu. Dikkatle dinledi. "Bir şey duyduğuma eminim," dedi. "Kesinlikle duydum. Umarım kedi değildir. Daha dikkatli olmalıyım." Hoplaya zıplaya yoluna devam etti. Arılar bal yapmak için çiçeklere konuyordu. Duvardaki delikten süzülerek ambara girdi. Bir ay yetecek kadar buğday alabilirdi. Hızla çuvalını doldurmaya başladı. Kedinin gizlice ona yaklaştığını fark etmemişti. Kedi biraz daha yaklaştı. Biraz daha. Tam patisini kaldırmıştı ki...
Hey baba! Çok önemli bir şey unuttuk.
Bu ne gürültü? Kedi korkuyla miyavladı ve hızla dışarı fırladı. Fare Susam ise samanların üzerine yuvarlandı. Hayretle sordu. Burada ne yapıyorsun? Biliyorsun dışarısı güvenli değil. Gofret, birbirimize sarılmayı unuttuk, dedi. Sonra da babasına sıkıca sarıldı. Ardından taşıyabildikleri kadar buğday alıp eve doğru yola koyuldular. Duvardan geçtiler, taşların üzerinden atladılar, ağaçların arasından geçtiler, evlerinin kapısına ulaştılar. O gece harika bir yemek yediler. Fare Susam, "Buğdayları taşımama yardım etmen harika oldu," dedi. "Ancak böyle işler yapmak için çok küçüksün ve sözümü dinlemelisin." Gofret,
Evet babacığım, bundan sonra senin sözünü hep dinleyeceğim.
Yemekten sonra Gofret'in çok uykusu gelmişti. Babası onu yatağına taşıdı. "İyi geceler Gofret," dedi. "Güzel rüyalar gör." Ama bu defa Fare Susam oğluna sarılmayı unutmadı. "Seni çok seviyorum canım oğlum," diye fısıldadı. Gofret de babasına sıkıca sarıldı.